Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni videomla sizlerleyim. Sizler için ünlü oyuncumuz İbrahim Çelikkol'un çok güzel fotoğraflarını topladım. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz emeğe saygı olarak like etmeyi, yorum yazmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Sağlıklı kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.